Merhabalar. Bugün KDS'nin cevaplarına bakacağız şimdi. İlk soruyla başlıyoruz. Çok yavaş iş yapan, çevik olmayan insanlara nokta nokta davranışları ölçülü olgun kimseye nokta nokta denir. Cümlesinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi seçenekteki sözcükler getirilmelidir? Yani burada sözcüklerin karşıladıkları anlamları bulmaya çalışacağız. Çok yavaş iş yapan, çevik olmayan insanlara biz ne deriz? Bir kere ağırbaşlı demeyiz. Soğukkanlı da demeyiz ya da serin kanlı da demeyiz arkadaşlar. Ağırkanlı deriz. Yani çok yavaş iş yapmak demektir ağırkanlı. Davranışları ölçülü olgun kimse ise hani ağırbaş, çok ağırbaşlısın, yani çok olgunsun demek isterler. O yüzden cevabınızın D olması gerekirdi. İkinci soruya bakıyoruz. Bu görselde sosyal medyaya hangi açıdan bakılmıştır? Şimdi görsele baktığımızda beğenilerin ve kalplerin sürekli burada çocuğun ya da işte bir bireyin yuttuğunu görüyoruz. Yani burada hani sosyal medya açısından baktığımız zaman sürekli farklı farklı değişen durumların Instagram sayfasında akıp onlara farklı duygu durumlarına geçişinden aslında bahsediyor da olabilir. Yani çok fazla burada sosyal medya ile iletişim halinde olması bir insanı dolayısıyla nasıl etkiler arkadaşlar? Ruhsal sağlık açısından olumlu ya da olumsuz etkilerinden bahsedilmiştir. Ama burada her şeyi sosyal medya üzerinden takip etmek bir noktadan sonra insanların psikolojik anlamda olumsuz bir tarafına doğru çeker. Dolayısıyla burada bu şekilde yorumlayabiliriz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu kavram haritasının çağrışımlarına göre soru işaretiyle gösterilen yere hangisi yazılmalıdır? <clears throat> Oklara bakıyoruz şimdi. Sağlık, disiplin, işbirliği, takım ruhu, rekabet ahlakı. Şimdi burada işbirliği var, takım ruhu var, rekabetten bahsediyor ve sağlık olmasından, disiplin olmasından bahsediyor. Şimdi burada ticaretten bahsedemeyiz. Neden? Çünkü burada bir hani işbirliği, takım ruhu gibi ya da sağlıkla hani bu ticareti bağdaştıramıyoruz. Aile içerisinde de yani sağlık, rekabet bir kere yoktur. Sağlık tabii ki var ama rekabet olarak bahsedemeyiz. Başarıdaysa bireysel olarak düşünürüz daha çok. Yani bir takım ruhundan bahsetmeyiz ama spor arkadaşlar bunların hepsini barındıran bir kavramdır. O yüzden cevabınızın burada D olması gerekiyordu. Dördüncü soruya bakıyoruz. Böyle düşünen birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenmez? Kapı açılmaz deme, açılır elbet. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Şimdi burada umudunu yitirme, vazgeçme, Sabırlı ol ve açgözlü olma. Hangisi bu bakış açısında değildir? Onu bulacağız. Umudunu yitirme derken bunu kastedebiliriz. Vazgeçme derken bunu da söyleyebiliriz. Sabırlı olmak zaten gördüğünüz gibi A, C ve B şıkkı üçü birbiriyle iç içe. Yani aynı benzer anlamlara geliyor. Ama açgözlülüğün burada bir alakası yok. O yüzden cevabınızın D olmasını bekliyoruz burada. Beşinci soruya geçiyoruz. Bu parçanın anlatımında hangi seçenekteki yöntemlerden yararlanılmıştır? Tekniklere bakacağız burada. Yusuf bir yabandır. Ancak Yakup Kadri'nin yabanındaki Ahmet Celal, Halide Edip'in Vurun Kahpeyesindeki Aliye, Reşat Nuri'nin Yeşil Gecesi'ndeki Şahin Bey'den farklıdır. Diğerleri aydındırlar. Anadolu'ya dışarıdan gelen uygarlık ve bilim misyonerleridir. Amaçları bilim ve uygarlığı yaymak, geriliği ortadan kaldırmaktır. Bunun için dinsel ve töresel hurafelerle çatışır ve yaban görünürler. Doğa insanı değil, kent insanıdırlar. Eleştirileri geriliğe ve yobazlığadır derken, şimdi burada arkadaşlar eserlerin bir karşılaştırılmasının yapıldığını görüyoruz değil mi? Karşılaştırma var burada. Peki burada öyküleme mi vardır, açıklama mı vardır dersek, tabii ki burada olay örgüsü olmadığı için, tamamen bilgi vermeye dayalı olduğu için burada C şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Altıncı soruya bakıyoruz. Yazım yanlışı sorusu. Bu yaşta herkes başkalarından yardım alabilir cümlesinin yazım yanlışı giderilmiş şekli hangisidir diyor. Şimdi burada baktığımızda D'nin yazımından bahsediyoruz ve herkes sözcüğünün yazımından bahsediyoruz aslında. Herkes şeklinde yazılmaz, herkestir doğrusu. Bir de D'nin yazımı ta şeklinde mi, da şeklinde mi olur? Ona baktığımızda arkadaşlar burada yaşta zaten bunu cümleden çıkarttığımızda bakalım. Bu yaş herkes başkalarından yardım alabilir, anlamsız oluyor. Demek ki bu nedir? Bitişik yazılan bir hal eki olmalı. Peki D mi gelecek, T mi gelecek? Onu da ki sözcüğün sonundaki harfe göre değerlendireceğiz. Fıstıkçı Şahap'la biten bir kelimemiz var. Yani sert sessiz buradaki Ş. Dolayısıyla gelecek ekin de sert sessizle başlaması lazım. Yani Fıstıkçı Şahap'taki T ile başlayacak. Dolayısıyla bunu da bize A şıkkını veriyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi ek fiil almıştır? Biliyorsunuz ki ek fiilin iki görevi var. Neydi bu? İsim soylu sözcüklere gelerek yüklem yapar. Bir de basit zamanlı fiillere gelerek birleşik zamanlı fiil yapar. Bakıyoruz şimdi hangisinde ek fiil var? Bindiği. Burada ne isim soylu bir sözcük ne de kip eki almıştır. Dolayısıyla yok. Kırılmasından kırılmak fiili. Kip eki yok. Dolayısıyla ikinci görev değil. İsim soylu bir sözcük de değil. Bu da değil. Korkmak fiiline getirilen maz, korkmaz.
Tek başına geniş zamanın olumsuz ekini almış. Dolayısıyla burada ek fiil olamaz. İkinci görevi değil, zaten birincisi de değil. Kanatlarıdır. Kanatları isim soylu bir sözcük. İsim soylu sözcüğe getirilen dır eki ek fiilin geniş zaman çekimiyle sözcük yüklem haline gelmiştir. O yüzden cevabımızın burada D olması gerekiyor. 8. soruya bakıyoruz. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisindeki anlam kayması doğru açıklanmıştır? Şimdi anlam kayması ile ilgili bilgiyi okudunuz yukarıda. Biz direkt şıklardan bakalım. Kilden yapılmış mistik bir masal dünyasını andıran Göreme Tarihi Milli Parkı geçmişte çeşitli uygarlıklar tarafından yerleşim yeri ve tarım alanı olarak kullanılıyor. Biliyorsunuz ki anlam kayması verilen kiple cümledeki anlamın birbirine uymaması. Burada doğru açıklamayı bulmamız gerekiyor. Evet, şimdiki zaman verilmiş ama anlam olarak geniş zaman değil arkadaşlar. Çünkü geçmişten bahsediyor. O yüzden buranın geçmiş olması gerekirdi. Bu doğru değil. B'ye bakıyoruz. Dünyanın imrendiği tarihi zenginlikleri barındıran Göreme Milli Parkı ulusal bir değer olduğu için parkın çevresindeki yapılaşmaya geçen yıl devlet tarafından kesin sınırlamalar getiriliyor. Şurada kullanılan kip şimdiki zaman doğru ama anlam olarak bana gelecek zamanı vermiyor. Ne diyor? Geçen yıl diyor. Yani geçmiş bir zamandan bahsediyor. Dolayısıyla bu da değil. Coğrafyasının sunduğu görsel şöleni bir de dinsel yapıda Bizans mimarisi eklenince Milli Park 1985'te UNESCO'nun bile şapka çıkardığı bir yer olarak kültürel miraslar kapsamına alınıyor. Evet, kip eki şimdiki zaman ve burada verilen anlamda da tabii ki daha önceden yapıldığı anlamı olduğu için geçmiş zaman, yani cevabımızın burada C olması gerekiyor. Son olarak D şıkkına da bakıyoruz. Gün batımının renklerine doymak isteyenlere Güvercinlik, Güllüdere, Bağlıdere, Kızılçukur, Meskendir Vadisi'nin akşamlarını kaçırmamalarını öneriyoruz. Ki peki şimdiki zaman ama bunu hep önerdiği için, her zaman önerdiği için geçmiş değil geniş zaman olmalıydı. Yani cevap C diyoruz. 9. soruya bakıyoruz. Paragrafın konusu hangisidir? Patatesleri doğrarken patateslerin elinizde hafif yumuşadığını ve içerisindeki nişastayı saldığını fark etmişsinizdir. Bu durum patateslerin kızartılırken kıtır olmasını engelleyen önemli bir etkendir. Bunu engellemek için doğradığınız patatesleri buz gibi suyun içine atın ve içerisine 2 damla sirke damlatın. Patateslerin sertleştiğini siz de fark edeceksiniz. Burada konu nedir? Bakıyoruz şıklara. Çıtır çıtır patates kızartması yapmanın yolu. Evet. Çünkü burada anlatılan bütünlükte diyor ki bize patateslerin çıtır olmasını engeller. Bunun için ne yapacağız? Patatesleri öncelikle buz gibi suya atacağız. Sonra sirke damlatacağız ve sertleştiğini göreceğiz. Dolayısıyla yumuşak değil çıtır bir patates elde etmiş olacağız diyor. Onun için cevap A olmalı. Patatesleri doğrarken dikkat edilmesi gereken değil, patates kızartması yapmanın zorlukları değil, sağlıklı patates kızartmasının püf noktaları da değil. Evet, son soru.
Numaralanmış ifadelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama hangi seçenekteki şekilde olur? Öncelikle yüklemi belirliyoruz bu tarz sorularda. Buraya baktığımızda zamanında bir adım atmayan zorunda kalır 100 adım atmak, tembel sonradan. Cümleyi anlam bakımından bitiren 3, yani sonuncu sözcük grubumuzun 3 olması lazım. Peki 1'i bulacağız şimdi. Yani yüklemi bulduk, özneyi belirleyeceğiz. Burada bir tembelden bahsediyor ama nasıl bir tembel? Zamanında bir adım atmayan tembel. Dolayısıyla 1, 2 ve 5 şeklinde gidiyor. Zamanında bir adım atmayan tembel sonradan 100 adım atmak zorunda kalır. Yani 1, 2, 5, 6, 4, 3 olan C şıkkını işaretlemeniz gerekiyordu.